Selamun aleyküm sevgili dostlar. Geçen hafta içerisinde ben Abdullah'ın misafiriydim. Bugün Abdullah benim misafirim oldu. Abdullah'ın kılağı almak için <coughs> bez fırçaları vardı. Abi hoplatıyor bunlar, zıplatıyor dedi. Ya getir bir çözüm üretiriz dedik ama Abdullah bizim bez fırçaları görünce <laughs> abi sen onlara dokunma, bana bir takım bez fırça sar dedi. Abdullah bir takım burada hem sohbet ettik hem muhabbet ettik. Bir takım bez fırçayı yaptık, taradık. Çok yapmam ben bu işi. Çünkü yeri görüyorsunuz bakın. Yani böyle bir şey olmak durumunda. Ama Abdullah Allah razı olsun. O gün bana çok iyi misafirperverlik yaptı. Eşim onun altında kalmamak <laughs> lazım.
Eyvallah.
Evet sevgili Abdullah, nasıl buldun bizim buraları?
Usta çok güzel. Vallahi bir iade ziyaret iyi oldu, güzel oldu. İçimde kaldı şu malzeme. Elimdeki malzeme salgı da yapıyordu. Yani motordan çok artı bir vibrasyon yapıyordu. Arkadaşlar bu malzeme normalde bu şekilde hazır değil bakın. Böyle parça parça geliyor. Üç parça birleştiriliyor. Üç parça birleştiriliyor ama fabrikasyon birbirini tutmuyor. Adamcağız burada 20 dakika bu işlerle uğraştı. Bakın 3 tane tekerim de boşta. Bu işe yeni başladım. Yani merakım var. Herkese tavsiyem şu. Yeni başlayan ya da acemi bu işi seven insanlara tavsiyem. Zeki Ustam'ı bulsun. Bu adam çok kıymetli, çok değerli bir adam.
<laughs> Estağfurullah, yok ya.
Ya yani böyle kıymetli adamlardan bilgi alın arkadaşım.
Abartmayın abart. <laughs> Abartma.
Kalkın gelin buralara.
Estağfurullah.
Kalkın gelin buralara. Şu kağıt zımpara ve bu keçeyle işi bez fırça, bu işte bu ikisiyle işi bitiriyorsunuz.
Bez fırça. Ah.
Artı teknik kısımlar, bıçak nasıl bilenir? Yani kafanızda kalan soruları da bu kıymetli büyüğümüzden, ustamızdan rahatlıkla, gönül rahatlığı alabilirsiniz.
Ya estağfurullah.
Adamı arıyorsunuz, adam diyor ki görüntülü ara beni, makinanı göreyim. Yani bu kadar yani. O kadar herkesin vakti, zamanı değerli, kıymetli. Yani bir aramaya bir iki dakikalık bir görüşme yapayım diyorsunuz. Yarım saat sürüyor. Makineyi görüyor. Kalktı Bayrampaşa'dan Sarıyer'e geldi. Allah razı olsun. Ben de Bilmiyorum, gelmek istedim ya. Mıknatıs gibi bir şey var Zeki Ustam'da.
<laughs> Ya estağfurullah.
Gelin abi. Acemi adamlar, bu işe yeni başlamış adamlar muhakkak gelsin.
<laughs>
Sağa sola, malzemeye, onu deneyeyim, bunu deneyeyim yapmayın abi. Ben kesinlikle tavsiyem.
Şimdi avcılardan geliyor. En az senin kadar uzaktan biri daha geliyor.
Kesinlikle tavsiyem, gelin.
Telefonunu sen de duydun.
Gelin takımınızı iki parçayla bitirin. Hayırlı uğurlu olsun.
<coughs> Eyvallah.
İnşallah.
Ha dostlar, üzerinize afiyet. Biraz rahatsızım gerçekten. Şu an kan ter içindeyim ama bir cemiyetim daha var ama o kardeşimize de söz verdik. Dün ben onun mekanına gitmiştim. O da gelecek avcılardan. İnşallah onu da hayırla misafir eder. Hayırlı yolcu ederiz.
Ustacığım, ellerine kollarına sağlık.
Selam ve muhabbet ile.
Emeklerine sağlık.
Eyvallah.
Sen çok kıymetli bir insansın.
Eyvallah Abdullah, sağ ol. Estağfurullah ya, büyütme, büyütme, estağfurullah ya.
İnşallah herkesin karşısına çıkarsın yani.
<laughs>
Bu işe merak sağlamış.
Ya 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 ya.
Herkesin karşısına çık ki
Ya beni olduğumdan şey vallahi hastalığımda güldürüyorsun.
insanlar mutlu olsun. Yok abi, yok.
Beni güldürdüm, Allah da sizi güldürsün.
Doğru söz.
Şunu unutma. Şu senin takımın.
Doğru söze nihayet gerçekten
Abdullah aynı zamanda elektrikçi arkadaşlar.
dua edecekler.
Bir mesleki tarafımız da öyle.
Ben bunu yani seviyorum. Yani parasal anlamda değil. Yani bıçak bilemek istiyorum. Yani bu işe hobi olarak başladım. Hani bir para kazanma vesairesinde olmayın. Zaten sonrasında akabinde görenler elinde bıçakla bilemeye başladığında inanın 2 kuruş 3 kuruş gelmeye başlıyor zaten arkadaşlar. Ve dediğim gibi üşenmeyin, muhakkak bu adamı bulun.
<laughs> Estağfurullah, yok ya.
Bu adam işin delisi.
Abartmayalım, abartmayalım.
Bu adam işin delisi.
Ha, lütfen abartmayalım, abartmayalım.
Ustacığım eline emeğine sağlık.
<laughs> Hadi.
Çok teşekkür ederim tekrar.
Hadi eyvallah. Hadi seni yolcu edeyim ben.
Sağ olun. Allah razı olsun.
Hadi bakalım, Allah'a emanet.